Ne kadar teşekkür etsem azdır size. Gerçekten. Kaç gündür işiniz gücünüz yokmuş gibi Hızır gibi yetiştiniz bize.
Hiç sorun değil. Tesadüf oldu.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime.
My last year at Trabzonspor was very emotional for me.
Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle.
Uh, I would like to, to say a big thanks to the president, uh, Ahmet, uh, for taking me in and being a father figure for me.
Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.
Um, it was special for my stay. Um, again, a huge thanks for choosing me made Trabzon uh, the best step in my career.
Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken.
Um, I would have loved to say goodbye to you all personally.
Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle.
Nevertheless, I want to say that really, I really appreciate the way you took me in and gave me the chance.
Merhametli kişi bıçak kullanır.
I will always be in debt to you, uh, and I hope to see each other again.
Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur.
Türk futbol e, taraftarları seni çok iyi tanıyor, çok seviyor. Onlardan mesajlar alıyor musun?
Receive.
Çok mesaj alıyorum her gün.
They're always, especially the Trabzon fans, are
Trabzonspor taraftarlarından e, onlar beni destekliyor ve benim için bunun anlamı çok e, büyük. E, ben de onları seviyorum. Biz özlüyor musun Türkiye'yi?
of course, sometimes I miss it.
Tabii ki bazen özlüyorum.
Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.
Hayatın kuralı bu yeğen. Ne kadar uzağa gidersen git, başladığın yere dönersin sonunda. Ne kadar değişirsen değiş, nerede mutlu olduysan hep oraya çevirirsin kafanı. Ne kadar terbiye etsen de susturamazsın içindeki canavarı. Nereye gidersen git yeğenim, şunu unutma. Herkes gün olur evine geri döner.
Kuzusu bunlar, gel gel.